Selam arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın bunu yapacaktık en son. Oğlum bu ne ya? Oyun kafayı yiyor bazen, onu söyleyeyim. İlk önce sarıları yapayım. Bunu da at. Şimdi kırmızılarda. Ya ama böyle olunca hep kayboluyor ya. Şimdi yok kahverengide. Oh çok şükür. Evet. Oyunun müzik sesini kıstım çünkü part 1'de bayağı ses vardı, duyamamışsınızdır. Ya of ya. Ama sürekli geliyorsun kardeşim. Kargon falan yok benim. Smoothie istiyor geri zekalı. Smoothie istiyor. Nar. Etli mi olsun, şaka şaka, muz hop. Bunlardan yani alalım. Ya oğlum ya, narı doğramayı unuttum. Neyse. Hadi ya bizi blend yapalım şimdi. Ya oğlum. Ya. Kesin düşük falan verecek. Yani biraz vermiş. Yeni mutfakmış. Hayır. Efes Antik Kenti'ne benziyor. Ay bir git. Free App Garden. 80 liraya. Ne yapayım? Oturup şey yaparlar artık. Hadi bakalım. Allah'ım. Deniz yemekleri. Neyse let's go. Tatlı istiyor yüzden. Tatlı. Nar. Ve bunların hepsini doğra böyle.
Hadi bakalım. Şimdi evet. Evet şimdi. Oy, tam iyi zamanda pişirdim bu sefer. Bu turta istedi galiba bizden. Çünkü ben pie ne demek bilmiyordum. Hepsini beğendi. Teşekkürler. Ya. Kardeşim git. Ya salatalık hıyar alsaydın keşke ya. Hiç aklına gelmiyor ki. Hep waffle yapacağız. Neyse hadi don diyelim. Üzerine soslar ilave edeceğiz. Şöyle biraz yaban mersini. Bu ne böyle? Bundan da ekliyorum. Bu neymiş böyle ya? Ne çikolata sosu. İnşallah beğenirsin. İkisini de beğendi. Teşekkürler. Bakalım. Bıçak istiyorum. Of. Dondurma istiyor. Bakalım dondurma nasıl yapılıyor bu oyunda. Bundan da ekleyelim. Evet, hepsini koyduk. Evet, don. İkisini de beğendi. Hadi bakalım. Lan istemiyorum hediye falan. Nedir bu ya? Hadi bakalım.
Hayır yok. İstemiyorum. Let's go. Iy. Ya abi hep geliyorsunuz ya. Dur, şimdiden mi yapsaydım? Bilemiyorum da. Beğenecek mi acaba ya? O sıkıntı yani. Evet. Turta yapıyoruz şu anda adama. Beauty diyor bir de. Evet. Çok da güzel pişirdik. Ben meyvenin neyini beğenmiyorsun ya? Balık mı koysaydım yani? İğrenç mi olsaydı? Neyse. Ya hıyar istiyor. Aa, patlıcan alsaydım ya. Of. Hep niye kaçırıyorum ben böyle güzel ürünleri? Neyse hadi thanks diyeyim. Smoothie istiyor bizden. Neyli smoothie olsun? Mantarlı, balıklı, 50, 50 balıklı. <laughs> Çok değişik bir smoothie olacak. Bakalım bu nasıl bir smoothie olacak? Evet. Şemsiye koyalım. Beğenirsin inşallah. Evet. Beğendi. Bu sefer yine 9 dakikada bitirebilirim videoyu belki. Bıçak gelsin. Bıçak gelsin artık, delireceğim valla. Bizden salata ne istiyor? Ben salatada hep başarısız oluyorum. İnşallah beğenir bu sefer. Evet. Paramparçık oldu. Hadi bakalım. Pişirdik, bakalım beğenirsin inşallah. Göz koyalım.
Ölüm sosu. Abi bak bunlar çok iyi soslardandır. Zehirli mantar bile koydum zehirlen diye. Beğenirsin inşallah. Hepsini beğendi. Hadi bakalım. Ya yeter artık. Bu turu da yapacağım. Artık bitireceğim videoyu. Bak boss geldi. En heyecanlı kısım. Bunu yaparsak eğer final neyse işte bölümü bitireceğiz yani. Bölüm parti bitireceğiz. Ay Olaf diye biriyle yarışıyorum şu an ben. Salata olsun, salata. Salatası için bunlardan domates, pırasa, doğradık. Hadi bakalım. Koy. Ne sosu acaba? Şöyle koy. Neyse bir şey olmaz. Fındık mı? Fındıklı salata mı olur ya? 8 verdiler. Benimki 10 10. 10'a 10 verdiler. Evet. Yeni alan geldi. Travel diyeceğiz. Ve taşındık. Bunu da yapalım. Bitirelim. Kebap yapıyoruz. Ay et istemiyordu. Et istemiyor. O ne ya öyle? Ne biçim bir şey o öyle? Et istemiyormuş fakat. Tanesi domates koy. Portakal koy. Tamam. Ya portakallı domatesli kebap mı yapıyoruz şimdi biz buna ya? Ne kadar iğrenç bir şey. Karanfil atıyorum resmen. İğrenç. Barbekü sos böyle abartalım da ağzı yansın. Pul biber midir nedir bu da, bunu da atalım. Beğenmişsiniz. Beğendi. Evet. Ve arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hepinizi öpüyorum. Bye bye. Bye bye. Evet.